Arkadaşlar bir tane mağaza açılmış. Bir şey girdik, oraya bakacağız şimdi size. Gelin içeri bakalım. Adı mister Bara. Gel bakalım. Ben bir inceleyeceğim, ona göre sonra şey yapacağım. Bakalım. Bunlar kız şeyleri.
Ne zaman?
Saatlere bak.
on dokuzda falan.
Hediye olarak alsak bunlar ne kadardı abi?
Hangisi abi?
Şimdi bir hediye olarak şunlara hediye almak istiyorum. Ne kadardı?
Bunlar yüz yirmi beş lira.
Yanlış anlama, bir araştıralım da sonra parayla geliriz. Bu ara biraz likidite sıkıntımız var, sorma. Bir de fıtık olduk. Ayak sıkıntı, fıtık. O yüzden şimdilik geçecek ama. Bir likidite sıkıntımız var, geçecek. Bayan, pardon. Pardon.
Oğlan falan asker, askere gitmişti.
Güzelmiş.
Kısa dönem şey.
Pardon, pardon.
Yakında gelir, öyle bir şey kalmadı.
Bu kadar arkadaşlar. Fazla şey yapmayalım, sıkıntı olur burada. Biraz likidite sıkıntımız var. Burayı gezmiştik. Buralar kuyumcu zaten. Buralar, buralar zaten gezmiştik yemekte. Yarın dişçiye gideceğim arkadaşlar. Allah'ım. Diyeceksin ki dişçiden mi korkuyorsun? Evet. Buralar kasap masap işte. Böyle pardon. Yani yarın büyük ihtimal dinleneceğim çünkü arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Asla asitli içecek tüketmeyin. Yemin ediyorum size. Burası zaten bayandı. Buraya size baktık. Buraya zaten gelmiştik. Baktık mı ya? Gel bir daha bakalım. Bakmıştık evet. Baktık. Burası bayan zaten. Buraya şöyle uzaktan size göstereyim. Tek girersek sıkıntı olur. Uzaktan göstereceğim, bekleyin.
Şöyle bayan ayakkabılar işte böyle. Böyle bakın işte. Burası baharatçı zaten. Burayı gezmeye gerek yok.